Good morning, freeze and defrost. You easily ostracize you. This your departure. Could've just see for it. No one can speak for you. Bag over your head, now I shall see for you. Cold when I walk, ice up on the floor. Crowd Jenny, watch TikTok, it's 10 below. The Ville swerving like Cruella. I'm Glenn Close, never high, you cold. That means you not even close to the spot that we at on the map. We on different coasts. You took a vow for the money, see I took a different oath. I promise never move funny, you stick with me.
Selamlar Kaan'cığım. Bayramın, geçmiş bayramın mübarek olsun. Hepimizin geçmiş bayramı mübarek olsun. 3 günlük bu kısa süreçte hızlıca başladık. Dükkanımız araba doldu taştı, çok şükür diyelim. Bu hafta neler yapıyoruz onları size kısaca tanıtalım. Bir tane G30 kasa 5'imiz var. Onun ön 4 parçasını Stek Dynolite şeffaf koruma filmi yaptık. Öncesinde PVC koruma filmleri vardı. Onları söktük, siteye çevirdik. Tamponu da dahil ettik. Bir tane G20'miz var. Sıfır sayılabilecek bir araç. O da PVC film mağduru maalesef. Onun da filmlerini söktük. Yine Stek Dynolite şeffaf koruma filmi yapıyoruz. Bir Porsche'miz var. Geçen sene seramik kaplama, detaylı iç temizlik yapmıştık. Bu sene de tekrardan detaylı iç temizlik için kirletmişler. Tekrar getirdiler. Detaylı iç temizliğini yapacağız. Bir tane de proje aracımız var. Jeep'imiz var. Onun detaylı içi var, dış yenilemesi var, seramiği var. Bir tane Passat'ımız var, komple şeffaf kaplama. Bakalım bu haftaki projelerimiz bunlar. Bir de olursa yarın bir tane sıfır Range Rover'ımız geliyor. Onun da yine şeffaf koruma filmleri, seramikleri. Bayağı hızlı başladık. Biz şimdi Ali abiyle havaalanına gidiyoruz. Bir kısa işimiz var. Kaan sen buraları hallet. Gelince görüşelim.
İlk günün akşamında mesaideyiz. İki aracımızın ppf işlemleri bitti. İki aracımızın iç temizlik işlemleri bitti. Passat'ımızın komple şeffaf kaplama işinde de devam ediyoruz. Tüm ekip sıkıca çalışıyoruz. Enerjiyiz. Zaten 4 gün yatmıştık. Şimdi hafta sonunda tatil olursa yine dinleneceğiz. O yüzden enerjimiz tam. Hiçbir şey atlamadan iyi bir şekilde araçlarımızı tamamlıyoruz diyelim. Bu araç bitince yarın işte yeni araçlarımız gelecek. Onları da aynı özenle, onları da aynı şekilde devam edeceğiz. Bu haftayı bakalım güzel bir şekilde atlatacağız.
Diffusion. Othos.
İkinci gündeyiz. İki adet aracımız daha geldi. Onların da işlemlerini yapacağız. Onları da pazartesi teslim edilmek üzere hazır edeceğiz. Bir sıfır Range Rover aracımız var, e-hibrit Vogue. Bir de 508'imiz var. Bunlara ppf ve seramik kaplama işlemleri yapacağız. Bu şekilde devam ediyoruz sıkı çalışmaya. Bakalım bugün de neler olacak. Şimdi boya korumanın, seramik kaplamanın, şeffaf koruma filminin faydası burada çıkıyor. Bu araç 0 kilometre, üzerinde hiçbir koruma yok. Uzun yola gidip geldi. Bütün sinek böcek boyaya gömülmüş ve asidik olduğu için boyayı krater krater yakmış. Biz zımparayla boyayı vermeyi fazla yormadan burayı tesviye edeceğiz, düzelteceğiz. Ama araç bize gelmeseydi maalesef böylece kalacaktı. Yani yeni araçlarda özellikle boyanın yeni görünümünü korumak için mutlaka bir koruma işlemi yapılması lazım.
Bahadır'cığım, Passat'ımız ne alemde?
Abi Passat'ın şuralarını sıkıp indiriyorum, Kemal geliyor. Bu arabayı dışarı atıyoruz, rengi içeri alıyor.
Evet, Passat'ımız bitti arkadaşlar. Duyduğunuz gibi söktüğümüz parçalarını toparlayacağız. Sonrasında aracın diğer cam filmi işlemleri var, iç detay işlemleri var, seramik kaplama işlemleri var. Onları da yapacağız bugün. Sahibine yarın akşam sağ salim teslim edeceğiz. Hemen akabinde Range Rover'a başlayacağız. Buna neler yapacağız? Biraz daha detay verelim. Şimdi bu 0 kilometre gelen bir araç. Biz sıfır araçlarda özellikle üst segmentlerde önerimiz ya komple şeffaf kaplama ya da en azından ön bölümün, en çok darbeye maruz kalan bölümün şeffaf koruma filmiyle koruma altına alınması. Hani en azından taşlara, darbelere karşı aracın ön tarafı korunmuş olur. Onun dışında kalan kısmına Hikari Pro seramik kaplama yapacağız. Şeffaf koruma filmi kadar olmasa da en azından aracın temiz kalmasını sağlayacak. Ufak tefek çizikleri kendi kendine onarma kabiliyetine sahip. Hani en azından kalan kısmını da olabildiğince korumuş olacağız diyelim. BMW'mizin ufak tefek detayları var. Onlar şimdi içeriye alacağız. Onun da cam filmi olacak. Hava falan tutuyorlar dışarıda. Hemen akabinde de Peugeot'umuza başlayacağız. O zaman yine detayları zaten vermiş oluruz. Ali abimiz döndü. Korona iznindeydi diyelim. 3 aydır kendisi evdeydi. Ali abi el salla. Milli çırağımız Yunus geldi. Bahadır'ı zaten biliyorsunuz. Soner abiyle Hakan abi son sürat çalışıyor. Bu şekilde ekip tüm hızıyla çalışıyoruz.
3 günlük sürecin sonuna geldik. Saat kaç arkadaşlar? Saat herhalde 12'ye yaklaşıyoruz. Kritik dakikalardayız. <laughs> Aynen. Herkesin eline sağlık. Gerçekten Kaan senin, tüm ekibin özverili çalıştı herkes. Güzelce kendi standardımızda bütün işlerimizi güzelce hallettik. Araçlarımızı teslim etmeye hazırız. Range'imiz bitti, Passat'ımız bitti, 508'imiz vardı, onu verdik, o bitti. Folyo yaptığımız araçlarımız vardı, onlar bitti. Detaylı iç temizliklerimiz vardı, onları teslim ettik falan. Bu haftayı bayağı böyle enerjik, güzel bitirdik. Bakalım bu aracımıza neler yaptık? Ön 4 parça şeffaf yaptık. Geri kalan kısmına hikari pro seramik kaplama yaptık. Sıfır bir araba bu arada. İç derilerine koruma yaptık. Ondan sonra bu aracımızın işte jant seramiğidir, cam su itici kaplamasıdır. En önemlisi Range'lerde bu piyano black trimler var biliyorsunuz. Onlar çok hassas, çizilmeye yatkın. Onlara şeffaf koruma filmi yaptık. 5 yıl garantili stek dynoshield. Bu arabayı böyle hallettik. Güzel, rengi de bayağı güzel. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle bronz gibi simleri var içinde, siyah. Bayağı hoş, güzel bir hale geldi. O simler iyice çıktı ortaya. Şu an gösterebileceğimiz Passat'ımız var. Onu da full şeffaf kaplamasını tamamladık. Onu da teslim edeceğiz. Buna da yine stek dynoshield uyguladık, 5 yıl garantili. Jant seramiğidir, cam su itici kaplamasıdır. İç, orta alkantra kısımların kumaş koruması, yanların deri koruması vesaire. Bizim aslında iki işimiz var. Birinci işimiz kötü kondisyonda olan araçları, kullanılmış araçları önce olabilecek en iyi kondisyona ulaştırmak. Sıfır araçları da olabilen en iyi şekilde koruma altına almak diyelim. Yani bu iki işimiz farklı. Bu araçlarda koruma uygulamalarını gördük. Diğer araçlarımızda da var olan kusurları giderip olabilen en iyi kondisyona getiriyoruz. İki işimiz dediğimiz gibi bu şekilde.
Bakalım biz dükkanımızı kapatalım. Malum yasak yaklaşıyor. Ha şeyden bahsedelim biraz. Ne maceralar yaşadık. Şimdi bu araçlar sıfır tabii ki. Sıfır olarak değerlendiriyoruz ama biri İstanbul'dan geldi, biri şehir dışından geldi, diğeri Ankara'daydı. Hani onu yine görmüştük ama bu araç mesela 3 günümüz var. Araçta hani bir kusur vesaire olursa bizim için ekstra bir efor gerekecek. Zamanımız zaten dar. Bir şeyleri atlamamak adına bayağı bir böyle heyecan yaşadık. Araç bir geldi. Bayağı bir çizikti <laughs> maalesef. Ondan sonra Soner abi geldi. Göker abi bir bakar mısın? Bakayım abi. Abi bu araba çizik abi. <laughs> Tamam abi. <laughs> Mecbur polisaj yapacağız. Ondan sonra mesai. Arkadaki Range bir geldi. Önü sinek lekeleri, böcek lekeleri boyanın içine işlemiş. Bir güzel yakmış boyayı. Soner abi yine geldi. Abi Göker abi bu lekeler çıkmıyor abi. <laughs> Ondan sonra tamam abi. Neyse onları falan hallettik. Tabii bunlar hani biz bir şeyi atlamadan yaptığımız için hep ekstra vakit yani. Bunları halletmek gerekiyor. Çünkü buraya folyo yapıldı. Bunları yapmazsınız kabarık, bombe böyle altta bozuk bir yüzey olmayacak gibi. Böyle de ufak tefek maceralarımız oldu. Yaptığımız uygulamalarımızı umarız beğenirsiniz. Sizlere elimizden gelen en iyi şekilde uygulama yapıp hem de sunmaya çalışıyoruz bir yandan. Bu videomuz da bu şekildeydi. Haftaya tekrardan görüşelim diyelim. Hoşça kalın.
Good morning, freeze then defrost it easily ostracize you, this your departure. Could've just see forward it, no one can speak for you. Bag over your head, now I shall see for you. Cold when I walk, ice up on the floor. Crowd Janet watch, tick tock, it's 10 below. The Ville swerving like Cruella, I'm Glenn Close, never high, you cold, that means you not even close to the spot that we at on the map, we on different coasts. You took a vow for the money, see I took a different oath. I promise never move funny, you stick with who I know. You switching clicks every week, you changing up every month. How you not tired of yourself? Signed a shitty legal document to get put on the shelf, no help. I hope it kills you every night, knowing that you could've done it on your own, but fell right smack dab on your face.